Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından İstanbul ve Ankara başta olmak üzere ülke genelinde başlatılan kentsel dönüşüm seferberliğine Anadolu ilgisiz kalmadı. Riskli evini yenilemek isteyen Anadolu şehirleri arasında üç yüz yirmi yedi başvuruyla Hatay ilk sırada yer alırken Hatay'ı Mardin, Balıkesir, Çanakkale, Van, Kocaeli ve Malatya takip ediyor. Türkiye genelinde altı milyon beş yüz bin konutun yıkılıp yeniden yapılacağı kentsel dönüşüm kapsamında bakanlığa bugüne kadar vatandaşlar kendi istekleriyle yirmi dört bin otuz sekiz riskli konut ve dükkan için başvuru yaptı. bin üç yüz yirmi üç konut ve dükkanın yıkımı gerçekleştirilirken en fazla yıkımın yapıldığı yer İstanbul oldu. Bakanlığa gelen riskli bina başvurularında Anadolu illerinin de kayıtsız kalmadığı ortaya çıktı. Riskli binasından kurtulmak isteyen Anadolu'da en fazla talebi üç yüz yirmi yedi ev ve dükkanla Hatay gerçekleştirdi. Hatay'ı iki yüz altmış iki başvuruyla Mardin, iki yüz on bir başvuruyla da Balıkesir takip etti. Kentsel dönüşüm kapsamında bugüne kadar riskli alanlarda otuz yedi milyon kira yardımı yapılırken, riskli bina kapsamında iki yüz seksen yedi hak sahibine yaklaşık dört milyon beş yüz bin kira yardımı gerçekleştirilecek. Bu kapsamda evini yenilemek isteyen vatandaşların bankadan kullandıkları kredi ise on üç milyonu buldu.